Bundan sonra benden habersiz telefonlara cevap vermek, konuşmak falan yok ha. Ne telefonda ne sokakta. Kimseyle konuşmayacaksın.
Tamam.
Ha yok benden gizlice yok Candan ablaya gitmeler falan onu da duymayacağım.
Tamam.
Zaten söyleyeceğin şeyi de söylemiyorsun bana.
Hayda gene başladık işte.
Neyi gene başladık? Cevap versene o zaman. Cevap vermiyorsun ki.
Ya ben senden ne saklayayım? Ayrıca sorduğun soruyu bile anlamıyorum ki.
Anlatsam zaten söyleyeceğim.
Neyi?
Sekiz sene, sekiz sene baktıktan sonra niye bir anda bırakıp gittin çocuğu?
Öykü sana söylemedi mi?
Neyi?
Niye durdun ya?
Tamam, söyleyeceğim.
Neyi söyleyeceğim?
Öykü,
Hı.
ben teyzeni buldum.
Teyzemi mi buldun? Neredeymiş? Gelecek miymiş yanımıza?
Hayır, gelmeyecek. Teyzem bana bir şey söyledi.
Ne söyledi?
Yani işte sekiz sene baktıktan sonra niye terk ettin diye sordum. Öykü sana söylemedi mi dedi. Bana söylemediğin şey ne? Benden ne saklıyorsun?
Sen gerçekten çok yalancıymışsın.
Hadi barışalım artık. Vallahi yoruldum.
O zaman bana bir söz ver. Bir daha beni kandırmayacaksın. Söz mü?
Söz.
Şey...
Ne? Evet.
Tamam söyleyeceğim. Bir yere oturalım mı?
Dinliyorum seni. Bu mu yani?
Evet bu. Anlat desen anlattım.
Teyzen seni bu yüzden terk etti öyle mi?
Evet öyle.
Evi yaktığın için terk etti yani öyle mi?
Evet öyle.
Ben de yedim yani öyle mi?
Ya bak ister inan ister inanma. Teyzem bana o gün kibritle oynama demişti. Ben de oynamıştım. Oynadığım için de yangın çıktı. Halı falan yandı. Teyzem de o gün bana senden kurtulacağım demişti. Ben o zamanlar çok yaramazdım.
Allah Allah. E tabii şimdi büyüdün, olgunlaştın. Ne de olsa kırk yıl önce yaşanmış bir olay. Doğruyu söyle Öykü.
Ya bak gerçekten doğruyu söylüyorum. Teyzem çok kızdı bana o gün. Sonra da bırakıp gitti işte. Ama sana da söyleyemedim. Beni terk edip gidersin diye.
İşte ağlama. Ağlama Öykü. Ya ağlama, terk etmiyorum işte, buradayım. Ya terk edeceğim diyorum ağlıyorsun. Terk etmeyeceğim diyorum yine ağlıyorsun. Belki şaşırdım, ne yapacağım vallahi. Ağlama. Küçük kundakçı. Var mı bana anlatmadığın başka sabıka kaydın? Ha? Emin misin?
Ben gideyim. Zil çaldı.
Öykü. Uğur abin alacak seni. Tek başına çıkma sakın okuldan, tamam mı?
Tamam.
Çıktı çıktı. Polis çıktı.
Ne?
Polis polis.
O çıtı pıtı dediğimiz Tuğba.
Hı.
Vay arkadaş ya. Oğlum zaten bizde şans olsa... Neyse hadi. Benim işim biter. Anam beni bekler.
Tamam. Hacı anneye selam söyle.
Tamam. Hadi aleykümselam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Uğur abi.
Ne yapıyorsun bücürük?
Hiç. Ödev yaptım, bitirdim işte.
Yemek yedin mi?
Yedim. Uğur abiyle yedim.
Ben duşa gireceğim şimdi. Sen de sonra yıkan.
Tamam.
Şunlara bak. Bir de niye kırışıyor diyor bunlar. Allah'ım ya Rabbim. Geldiğin zaman as işte buraya. Eteği asmışsın.
Heh, şuna bak ters çıkarmış. Kime çektin acaba? Okula gidecek. Şunların haline bak.
Öykü! Çık hadi şuradan. Suyu soğuttun.
Ya bir dakika.
Şunlarla işim bitti. Koy işte yani çantana. Ya aman be.
Dondum dondum ya.
E üç saat kalırsan tabii suyu soğuttun. Donarsın.
Üşüdüm üşüdüm.
Geç.
Oo.
Gir. Sonra niye dondum, dondum da dondum.
Benim ayaklarım düşüyor da.
Neyin?
Ayaklarım.
Koy altına. Koy. Heh. Tamam mı?
Biraz daha ısıtır mısın?
Tamam mı?
Hı hı.
Hasta olma sakın ha.
Ama saçlarım ıslak yani. Islak kalırsa hasta olabilirim.
Ne yapacağız peki?
Kurutma makinesiyle kurutmamız lazım da makine yok.
Ben alırım. Sen yeter ki hasta olma. Dur bekle beni. Kalk.
Nereden buldun bunu?
Buldum işte. Ne yapacaksın? Nereden buldun? Sahibinden aldım pansiyon.
Ha. Aa saçım.
Ne oldu?
Kulağım yanıyor ya. Şöyle böyle böyle böyle. Bir yandan da tarasana.
Ha?
Bir yandan da tara diyorum. Düzleşir o zaman. Ah, aa, saçım takıldı.
Dur bir dur, rahat dur. Şu saçlarını kestirsek mi seni, ne yapsak?
Hayır asla kesilmem ben.
Şuradan kısacık yapalım işte ya.
Hayır.
Her yeri kıl tüyü yapıyorsun.
Ben çok severim bir kere saçlarımı. Tamam ver ben yapacağım. Ver.
Ne? Al. E sen yapabiliyormuşsun.
Evet.
Ne demiyorsun bana?
E sen sormadın ki yapabiliyor musun diye. Bence gayet güzel oldu.
Öykü.
Hı.
Bugün Candan ablam buraya geldi.
Candan ablam. Buraya.
Hı.
Ev, ev yalanın ortaya çıktı o zaman.
Çıktı. Daha doğrusu ben devam ettirmedim. Yoruldum çünkü devam ettirmekten. Ne öyle bakıyorsun? Sen demiyor muydun işte yalan söylemek kötü bir şeydir diye? Bir daha yalan söylemeni istemiyorum diye ders verip verip duruyordun. Dinledim ben de seni. Artık olabildiği kadar yani işte. Yalan söylemedim. Kısmen.
İyi yapmışsın da. Candan ablayı bir daha görebilecek miyiz? Ya da o bize gelecek mi?
Bakarız. Neyse hadi ben şunu bırakıyorum, sen de zıbar et.
Peki.
Geç sağa lan, geç sağa geç. Ha? Geç sağa, geç geç geç. Ha? Vurdum be. Hı? Hı? Ya bir kıpraşma, dönüp dönüp duruyor.
Ya bu yatak çok rahatsız.
Şimdi mi anladın kaç gündür buradayız?
Bana kitap okur musun?
Hayır.
Ya ne olur?
Hayır, kitap falan okumam ben, sevmiyorum. Sevmiyorum kitap okumayı.
Ya ne olur?
Ya bak böyle anlamıyorum işte ben. Neymiş efendim, sarı kafalı bir çocuğun gezegeni mi varmış? Ne olmuş? Ne o abi? Ben okumam.
Ya nesini anlamayacaksın ya? Başına okudun ya bana.
Onu demiyorum. Ben mal mıyım yani, anlayamıyor muyum? Onu, onu mu demek istiyorsun?
Yo. Sen gayet zekisin ama istemeyince dikkat etmiyorsun o kadar.
Hı.
Hı hı. Okur musun?
Hı hı.
Ya ne olur?
Allah'ım yarabbim.
Ya ne olur, ne olur.
Öykü.
Lütfen, lütfen. Ne olur, ne olur.
Öykü bir susar mısın?
Lütfen, lütfen.
Ya tamam sus. Tamam okuyacağım.
Ne olur.
Sus. Yeter ki sus. Öf. Al, nerede kaldık?
On sayfa oku, tamam mı bari? Hı, buradaydık.
Ver. Bir gün bana onu hiç dinlememeliydim dedi. Bu ne, kim kime ne diyor anlamadım ki zaten. Herkes birbirine bir şey diyor.
Hadi oku.
İnsan çiçeklere asla inanmamalı. Sadece onları seyretmeli, koklamalı. Benimkinin kokusu gezegenin her yerine yayılmıştı. Ama ben onu nasıl mutlu edeceğini bilmiyordum.
Öykü, düştün mü ne yaptın? Çık diyorum çabuk.
Ya dişlerimi fırçalayacağım, bir dakika.
Hadi.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol, geçecek. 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 Geçecek.
Hadi. Çık diyorum sana. Bak bak üçe kadar sayacağım, gireceğim şimdi ha. Ya tuvalete mi düştün, açsana. Öykü hadi. Öykü aç diyorum. Öykü. Öykü hadi.
Bir, da- bir dakika.
Öykü. Bak dalacağım şimdi. Bir. İki. Üç.
Bir insana rahat vermedin ya.
Çık çık çık, altıma yapacağım.
Yenikapı, Vezneciler, Haliç, Şişhane, Taksim, Osman Bey, Şişli Levent, dördüncü Levent. Geç kaldım ya, hadi.
Tuvalete tıkışıp kalmasaydın yetişirdin.
Hadi.
Ha çak.
Ne yapıyorsun?
Neyi ne yapıyorum?
Harçlık diyorum ben, harçlık.
Ya daha dün verdim.
Bitti. Okulda açar şimdi gözünü. Hadi ver.
Hadi görüşürüz. Şşt. Ne oldu?
Nereye?
Gidiyorum. Ha.
Uğur abin alacak seni.
Tamam. Hoşça kal.
Mertcan falan aman.
Ay hoşça kal.
Oh.
Ee, Sevgi Hanım.
Demir Bey, bu beyefendi sizin arkadaşınızmış, doğru mu?
Ya öyle.
Peki, eğer Öykü'yü okuldan alacaksa idare ismini bildirmeniz gerekiyor yalnız. Yani biz öyle her önümüze gelene çocuk veremeyiz ki.
Öğretmenim ben öyle her önüne gelen değilim.
Beyefendi lütfen.
Demir, idareye mi gideceksin, nereye gideceksen şu kağıdı al bir an önce gidelim. Bak ben hayatımda yemediğim öğretmen fırçasını toplu halde burada yedim. Bana ufaktan geliyorlar hadi.
Tamam öğretmenim, yani hassasiyetiniz için bir kez daha teşekkür ederim. Ben ilgileneceğim konuyla.
Rica ederim.
Öğretmenim çıkabilir miyiz?
Çıkabilirsiniz.
Hmm. Teşekkürler. Yürüyün, yürüyün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.